Şimdi bu gelen sorulardan ben size bir, bir iki tane e, yönelteyim istiyorum. Çok çok o kadar çok ki e, içinden çıkmak mümkün değil gerçekten. Şimdi bir ta, e, diyor ki Kur'an-ı Kerim altı yüz, altı bin altı yüz altmış altı ayet olduğu söyleniyor.
Yok o. Öyle bir şey yok. Onu o lakırdıyı bırak.
E, söyleniyor diyor zaten.
Kur'an ya bakın bir dakika şimdi bakın. Bakın bu milletin haline. Kur'an-ı Kerim altı bin altı yüz altmış altı ayetmiş. Rakamlar da güzel geliyor. Böyle mitolojik, hoşuna gidiyor. Ya sana Allah akıl vermiş. Bunun için alim olmaya gerek yok. Bir tane meal alırsın. Arapça bilmen de gerekmiyor. Surelerin başında kaç ayet olduğu yazılı veya sonunda son ayetine baktın mı kaç ayet olduğu belli. yüz on dört sureyi ayetlerini alt alta yazar, toplarsın.
Rakamı bulursun.
Yani hala adam altı, altı bin üç yüz küsur ayet.
altı bin altı yüz altmış altı çıkmıyor orada. Evet.
Evet.
E, diyor ki o devam ediyor e, Tayfun Kaygısız adlı seyircimiz. Ancak Osmanlı zamanında Kur'an-ı Kerim'in bazı sayfalarının yok olduğu söyleniyor. Doğru mudur diye soruyor.
Yok öyle bir şey efendim. Orada olan şudur. Halife Osman e, sahabenin elinde olan nüshaları karışıklık olma. Çünkü sahabe gelen Kur'an surelerini kendine göre tertip ediyordu.
Evet.
Çünkü surelerin tertibi tevkifi değildir. Cebrail Hazreti Peygamber'e şu sureyi şuraya, şunu şuraya koy dememiştir. Ayetleri demiştir. Ayetlerin sıralanışı vahiydir. Değiştiremezsiniz. Surelerin değil. Onun için sahabiler Kurra dediğimiz Kur'an'ı ezberleyen ve onunla meşgul olanlar kendilerine göre tertipler yaptılar. Halife Osman bunların karışıklık yarattığını, birinin elinde bir tertip, öbürünün elinde bir, bunların bir tanesini esas aldı. Bu olacak dedi. Ha, orada bir yanlış yapılmıştır. Nedir o? Hazreti Ali'nin elinde bir mushaf vardı. O da bir tertip yapmıştı kendine göre. Neydi kayıp? Hazreti Ali Peygamberimizden sekiz yaşından itibaren hiç ayrılmayan bir insan sıfatıyla. Her gelen ayetle ilgili Peygamberimizin yaptığı yorumları, tefsirleri, açıklamaları kaydetmişti. İşte hazine oydu.
Evet.
Onu yok ettiler.
Yoksa Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim'e kimse dokunamaz. Allah yeminle onu korumaya aldığını söylüyor. Zaten bir takım kod sistemleriyle kendini korumaya almıştır. Orada hiçbir problem yok. Tertip. İniş sırasına göre olsaydı, ki Hazreti Ali'nin öyleydi, bakın, çok daha güzel olur. Alın iniş sırasına göre yapın. Ben meali yaptıktan iki sene sonra önce normal resmi tertiple çıktı. Sonra aldım iniş sırasına göre, sureler iniş sıraları bellidir. O sıraya göre koydum. İniş sırasına göre Kur'an meali, onu da bastırdım. O zaman o ettiler. Şimdi bakıyorum birileri başladı benim yaptığımı yapmaya. Burada bir zorluk yok. Ama Kur'an'dan çıkardı, etti, Osman'a filan da iftira etmeyelim.
Anladım. Süremiz de kısaldı. Şurada çok dikkatimi çeken bir sorulardan bir tanesi. Diyor ki e, bütün dinler toplum düzenidir. İnsanın birebir yaşamına müdahale eder. Dolayısıyla dinle siyaseti birbirinden ayırmak e, zor değil mi diyor.
Bu çok, bakın, bu buna Türk buna Türkçe'de kabak laf derler.
Çok e, hep söylenen bir şey bu. Evet.
Bu ne demek? Ne demek istiyorsun bundan?
Çünkü din İslam'da
Toplum toplum düzenine müdahale etme etmezse din mi olur?
bir, bir düzen, bir sistem. O zaman
Toplum düzeni senin benim düzenim.
tabii tabii.
Bize müdahale etmiyorsa bir din din olur mu?
A, anladığım kadar kastı şu, siyasetin, e, dinin siyasete alet edilmesi tartışmaları var ya.
Öyle demeyin. O bayatlamış. O Cumhuriyet'in beşinci sınıf aydınlarının, ki onlar Türkiye'yi buralara getirdi. Onların lakırdılarını tekrar etmeyin. İşte gerici, mürteci, bilmem. Geçin bunları. Akıldan, felsefeden veya Kur'an'dan alacağız. Sen Batı'da hiç gerici, ilerici bilmem ne böyle böyle tabir gördün mü?
Diyor, orada muhafazakar var, mukaddesatçı var.
Bak aydınlanma diyor. Bak bak bak. Aydınlanma diyor. Kant aydınlanmanın öncülerindendir. Leibniz öncülerindendir. Hegel öncülerindendir. Böyle koyuyor. Kavrama bakın. Ölmez, eskimez, pörsümez. Şimdi bizde gerici bir... Ya ben dinle minle zerre kadar ilgisi olmayan ne adamlar gördüm? Gericiliğin gayyasında. Bu tabirlerle gidemezsiniz bir yere. Kur'an'dan alalım. Saltanat dinciliği. Eskimez bir tabirdir. Emevi melanetini ifade için ben bunu kullandım. Sonra Türkiye'yi de Emevi saltanat dinciliğinin gayyasına soktular. Şimdi, şimdi Türkiye içinde kullanıyor. Eskimez.
Karanlık. Kur'an-ı Kerim cehalete karanlık diyor. Zulme de karanlık diyor. Zulüm karanlık anlamındadır. Zulmet kökünde. Temel düşmanım zulümdür diyor ve dikkat edin Kur'an'a. Kur'an'a dikkat edin. Temel düşmanım, tek düşmanım, temel değil, tek düşmanım. Tek düşmanım zulümdür diyor. Zulmün de iki başı var. Cehalet, karanlık.
Evet.
İki, despotizm ve insan hakkı ihlali. Şimdi buralardan bu koordinatları alıp sola tekrar bunu hatırlatmak istiyorum. Bütün namuslu insanlara hatırlatmak istiyorum. Bir kere daha. Bu koordinatları, aydınlanmanın temel koordinatlarını Kur'an'dan alarak bu toplumda operasyonları o koordinatlardan yürüyerek yapmadıkça bu topraklarda huzur bulmak mümkün değil. Bu halkın iflah etmesi mümkün değil.
Hocam sol aydınlarla ilgili söylediniz. Onlar dini bir tarafa ittikleri için e, bu e, din...
Dini demiyorum, dikkat et. Yani bize bu cami kürsülerinden dayatılan dini bir tarafa itsene.
Ya aynı.
Ben ona din min dediğim yok. Ben Kur'an'ı diyorum. Bakın net konuşuyorum.
A, anlıyorum.
Din değil. Din dediniz mi onun karnı o kadar geniş.
Doğru, ben e, ben de sizin söylediğiniz anlamda dile getirdim.
Kur'an, Kur'an. Veya Kur'an'ın dini. Evet.
Şimdi e, sizce bizim aydınlarımız e, biraz korkak mı? Aziz Nesin öyle demişti bir tarihler. Türk aydınları, aydınlar korkaktır.
O kadar değil.
Siyasetle ilintisinde söylüyor bunu.
Bak bak. Aziz Nesin'i rahmetle anıyorum. Türk halkının yüzde altmış beşi aptaldır demişti ya bir laf.
Aptal yakıştırması ama aydınlar da korkaktır demiş.
Şimdi Antalya'da sordular ona. Efendim böyle dediniz dediler. Aydınlar da bu aptallar içine girer mi? Cevabın ihtişamı şimdi burada. Hayır dedi. Estağfurullah, onlar oraya girmez. Onlar haindir dedi. Aptallar içine girmez. Türk aydını deme. Şimdi bunu herkes kullanıyor.
Yani Türk aydını e, bu gene yani
Yani aydın ne? Üniversite diploması olana mı aydın diyoruz? Bir gazetede köşe yazana mı aydın diyoruz? Yoksa şuna mı aydın diyoruz? Şöyle olmayana mı aydın diyoruz? İslam'ın o büyük vicdanı Muhammed Mehmet Akif bin dokuz yüz yirmilerde ne diyor biliyor musun? O senin şikayetçi olduğun tırnak içinde aydın denen karanlığı tanıtırken. Diyor ki nasıl fotoğrafını çekmiş?
Şimdi Allah'a söver, sonra biraz bol para ver, hiç utanmaz protestanlara zangoçluk eder. Bir fotoğraf çekmiş ki ruhunun fotoğrafı. Bugün de geçerli değil mi? Bugün geçerli değil mi? Şimdi aydın derken işte bu fotoğrafa girmeyenlere aydın demek lazım. Diploması o olur, bu olur, şu olur, bu. Orada yazar, burada yazar. Hiç yazmaz, evinde oturur.
Bugünkü e, baskı ta, e, karşısında bugünkü siyasal iktidarın şiddetli baskı uyguladığı, efendim, e, faşizan bir tavır içerisinde olduğu ve buna aydınların ses çıkaramadığı, korktukları tartışmaları var.
Yok, korkmayan, korkmayanları da var.
Ben o bağlamda söylüyorum sonra.
Şimdi aydınlar, aydınlar, korkmayanları var.
Korkanlar var.
Akıbetleri belli. Benim gibi konuşmayanları var. Sükût orucu. Ben Kur'an'dan alarak, ben son kaç yıldır zaten bir de iki yıldan beri de işte ameliyat ameliyat onlarla uğraştım. Ben sükût orucunda olduğum için beni biraz da konuşmayan aydınlar arasına koyabilirsin. Konuşan aydınlar var, faturalarını ödüyorlar. Onların haklarını yemeyelim. Yani Türkiye bugün gene yabancı ajanslardan biri söylüyordu. Türkiye e, gazeteciler hapishanesine döndü.
Evet. Maalesef.
Ha yani haklarını yemeyelim. O insanlar tarihin önünde bir haysiyetin faturasını ödüyorlar, değil mi? Ha bir de Akif'in fotoğrafının mümessilleri var. Aydın, aydın konuşmazsa zulüm egemen olur. Her toplumda zulüm vardır. Aydın konuşsa da zulüm olur ama egemen olmaz. Şimdi aydının konuşamayacağı bir Türkiye istiyorlar. Zulüm egemen olsun diye.
Evet hocam.
Evet.
Ne yazık ki e, süremiz bu kadar.